Hele hele ninna olasan,
Allah inan bulasan. Her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil.
Yaşınızı da söyleyin de herkes bilsin.
Sen söyle. Bilseydim sana ben delice bağlanma. Bir tanem deli gibi severim seni.
Aşkın yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Beni sevdiğime pişman ettiler.
Altınların pahalı olduğu zaman da bu ayakkabılar ne böyle altın?
Para var, huzur var romanlarda. İbrahim abi.
Gözümüz yükseklerde.
Çok da yakışıklısın, fazla iyi değil bu.
Teşekkür ederim.
Birlikte gezmeyelim çünkü beni yersin. Ah mağrurlanma padişahım. Gidek gidek gel gidek.
İbo Show yeni bölümüyle Pazar Star'da.